Değil mi? Ne dersin?
Uzatıyor mu? Ee, gerçekten hani aşkın ömrü de üç yıldır diye e, tartışma konusu da olabilir. Ayrı bir konu.
Ay üç yıl bile olsa iyi, üç ay diyoruz biz.
Ee, hani
<laughs>
üç aya mı düştü en son?
üç ay, üç ayı vallahi olan da var.
Evet. Gerçi şöyle hani ça- çağımızın belki de sorunlarından bir tanesi. İnsanlar artık aşık olamıyorlar. Yani hani e, o sürekli bir değişim, dönüşüm, e, efendime söyleyeyim e, sürekli bir işte farklılıklar, seçenekler içerisinde insan artık e, sanıyorum bazı şeyleri e, hissetme konusunda işte o özlemi, hasreti duyma konusunda da çünkü isteyen istediğiyle işte WhatsApp'tan, Instagram'dan sürekli işte görüntülü, görüntüsüz, telefonla yani iletişim olanakları o kadar arttı ki tabii bu başka bir konu. E, ayrıca belki tartışılabilir. Aşkın süresi ne kadar e, diye
Aşkın süresi ne kadar konu başlığı olarak yazalım istersen. Çünkü burada altına dolduracak çok şey var, değil mi?
olabilir. Evet.
<laughs>
Bu başlı başlı, başlı başına bir konu. Ama şimdi yine alışkanlıklar çerçevesinde ilişkinin başına istersen tekrar bir bakalım.
Hı hı.
Ee, iki insan karşı karşıya geliyor ve e, birbirine bir, bir, bir konuda işte fiziksel ya da davranışsal anlamda ilgi duyuyor, alaka duyuyor, heyecan duyuyor. İşte tamamlanacağını düşünüyor. Onda olan eksiğin karşı tarafta olduğunu görüyor belki ya da tam tersi kendisinde olan şeyle karşı tarafı tamamlayacağını düşünüyor ve bir şekilde bir motivasyonla e, işte o ilişkiyi başlatmak için gerekeni yapıyor ve başlıyor ilişki. Burada e, ilişkinin ilk başlarında e, karşı tarafta ve kendisinde insanın heyecan duy- duyarak yaptığı şeyler bir süre sonra belki de görev haline dönüşmeye başlıyor. Yani e, örneğin aynı evin içerisinde ya da aynı ilişkinin içerisinde kim neyi e, zevkle başta yaptıysa o kişinin eline yapışıyor ve görev haline dönüşmeye başlıyor. Karşı taraf diyor ki nasıl olsa onu o yapıyor. Öbür tarafta diyor ki nasıl olsa bunu o yapıyor. Herkes görev alanlarını biliyor oluyor ve bekliyor sürekli karşı taraf birbirinden. Başta aslında bu dediğimiz gibi o pembe bulutların olduğu ortamda hiç sorun değil. Herkes gerçekten zevkle belki yapıyor ama bir süre sonra bu artık rutinlere binmeye başlıyor. Yani ilişkinin rutini haline dönmeye başlıyor. Ve taraflardan bir tanesi eğer e, yaptığı işe tırnak içerisinde o göreve ya da o alışkanlık edindiği davranış ya da kalıp her neyse işte alışveriş yapmak ya da işte yani bir, herhangi bir sorunla karşılaşıldığında o problemi şu çözer ya da ben çözerim alışkanlığına e, ve bir süre sonra da bunun görev haline dönüştüğünü e, fark ettiği anda ve bunun da gerçekten bir yük olmaya başladığını hissettiği anda çatırdamalar başlıyor sanki. Çünkü zaten o pembe bulutlar yavaşça azalmıştı. Üstüne bir de görev olarak e, kendine yüklediğin o roller vesaireler de binince bir bakıyorsun ben bunu niye yapıyorum ki soru işaretleriyle işte örneğin mutfakta yemek hazırlarken buluyor kendisini ya da alışverişte ya da işte bir şey yani ne her neyse işte o e, onunla buluveriyor kendisini.
Ya da şu bile bir alışkanlık olabilir. Örneğin ilişkide kavgayı bitiren taraf. Yani hani bir ta, ufacık bir tartışma olduğunda bile tartışmayı hep işte o kapatır. Yani bir taraf daha üstten, üst perdeden devam ederken diğer taraf alttan alan taraftır. Bu bile alışkanlık e, haline dönüyor bir süre sonra ve e, artık bir yerden sonra taraflardan bir tanesi eğer ta- adaletsizlik varsa bu ilişkide, dediğin gibi dengede, o terazide e, bir dengesizlik varsa bu dengesizlik karşı taraftan tepkiyle ya da e, tepkisizlikle ama bir şekilde ilişkiye zarar verecek halde e, devam etmeye başlıyor. Yani ya içine atıyor ve bunu işte heyecanını yitiriyor, sıkılmaya başlıyor. Yani neden hep bunu ben yapmak zorundayım? İşte neden e, bu tartışmaları hep ben bitirmek zorundayım? Neden evin işte e, eğlenceli kişisi benim? Ya da neden işte bu ilişkide e, sürekli yenilik yaratmak gereken kişi benim sorusunu sormaya başlıyor. E, dolayısıyla e, arada sırada bu rolleri birlikte belki masaya yatırabilmek ya da sorgulayabilmek adına alışkanlıkları tartışmak e, bir farkındalık yaratabilir. Aksi halde taraflar sessizce bunları kendi içerisinde e, çözmeye çalışıyorlar ve bu çözüm genellikle de işte ilişkinin o heyecanını yitiren işte e, noktasında olumsuz anlamda işte ayrılıklarla ya da işte farklı şekillerde sonuçlanmasıyla e, devam ediyor. E, bu açıdan da bakabiliriz. Yani ilişkideki alışkanlıklara, rutinler ve görev, yetki, sorumluluklar açısından.
Şimdi İbrahim, e, söylediklerin güzel. Bununla birlikte benim burada bir eklemem var. Normalde ideal ilişkide ilişki üzerine çok fazla konuşulmasını doğru bulmayız biz, biliyor musun? Neden? Şimdi ilişki üzerine konuşmak e, bir süre sonra insanı yorabilir. Burada mesele ne biliyor musun? Söylediğin meselede şu var. E, bir kişi, taraflardan birisi bir şey yaptığı zaman ilk yaptığında karşı taraftan aldığı geri bildirim, bir takdir, bir onaylama ve e, bunu yaparak sevildiğine, sevileceğine dair bir inanç varsa bunu tekrar etmeye devam eder. Yani yaptığı şeyden ilk etapta içinden geliyordur ama hepimiz içimizden gelen bir şey yaparken bir taraftan da bu yaptığımız şeyin aslında farkında olmadan e, bize geri bildiriminden de, geri bildirimiyle de ilgileniyoruz. Tamam. Şimdi eğer orada birisi memnun olmuşsa ne yazık ki e, ilişkilerde yüzde seksen, yüzde doksan e, birisini memnun etme çabası içerisinde kendimizi unutmak gibi bir alışkanlığımız da var.
E, bu noktada asıl sınırımızı bir şey yaptıysak bunu ikinci defa, üçüncü defa memnun edeceğim kaygısıyla kendimiz o döngüye sokuyor.
Hı hı.
Bir süre sonra bunu tadını da kaçırabiliyoruz. Anlatabildim mi? Yani görevi üzerimize almakta biz de çok marifetliyiz. E, bu noktada görevi bazen pas atmak, gerekirse ortaya atmak, orada inisiyatifi karşı tarafa da bırakabilmek ya da bugün bunu benim için yapar mısın diyebilecek alma ve rica etme noktasına gitmek iyi bir e, alışveriş sağlayabilir. Ama genelde birinin eline yapışması biraz da o kişinin onu tutmasıyla da ilgili. Yani orada da bir alışkanlık giriyor devreye.
Evet. Tabii bazı insanlar e, biraz daha tez canlı biliyorsun. Bazı insanlar da biraz daha sabırlı.
Evet.
Şimdi e, iki karakter düşünelim. Yani birisi daha hareketli, daha tez canlı. Böyle hani mesela bir sorun varsa onu hemen yapma eğiliminde. Diğer taraf hani olsa da olur, olmasa da olur bir ara yaparız modunda daha sabırlı. Genellikle kadın daha tez canlı oluyor genellikle E, ve erkek daha sabırlı e, taraf oluyor ama tabii ki istisnaları ve farklılıkları elbette ki vardır ama genellikle böyle oluyor. Şimdi öyle durumlarda tez canlı taraf ister istemez onun yani örneğin bir problem varsa o problemin çözümünde hemen harekete geçmek istiyor. Sabırlı tarafta işte daha sabırlı. Ya bekleyelim, hallederiz bir şekilde. Ya da ne olacak yani o atıyorum işte ufacık bir kırık bir şey var. Yani kırık kalsa ne olacak modunda. Şimdi başta böyle başlayınca tez canlı taraf hemen ne yapıyor? İşte o sorunu çözmeye eğilimini gösteriyor.
Hı hı.
İşte e, yani bu illa olumsuz bir şey olmak zorunda değil.
Evet.
Olumlu bir şey de olabilir. Örneğin tatile gitme kararı almak istiyorsun. Tatile gideceğiz. Nereye gidelim sorun var. İşte taraflardan birisi yine tez canlı, diğer taraf daha sabırlı. Bakarız diyor, daha yaza çok var. Öbürü de diyor ki şimdiden hani erken rezervasyon bakalım diyor. Tez canlı taraf hemen ne yapıyor? O görevi eline alıyor. Yani bir süre sonra artık ertesi sene e, nasıl olsa ben yapacağım, yine ben bakacağım ya da bu sorunu ben çözeceğim diyen tez canlı taraf o sorunu e, çözmek için dediğin gibi görevi eline alıyor.
Tabii.
Bu biraz da herhalde fıtratla da ilgili. Yani tarafların e, olayları ele alma şekli de ilgili. Yani sadece ilişkiyle ilgili değil, dünya görüşüyle de ilgili olabilir diye de e, düşünebilir miyiz?
E, ya burada değerlendirilmesi gereken şey şu aslında. Biliyorsun birbirimizi yoğunlukla çekim e, şeyimiz e, davranışsal olarak birbirimizin zıttı olur. Yani zıt kutuplar birbirlerini daha çok çekerler. Aynı duygularda birbirlerini daha çok çekerler. Şimdi e, senin söylediğin anlamda hani genellikle kadınlar, erkekler de olabilir, kadınlar da olabilir. Yani tez canlı. E, sıkıntı şu, Delege etmek konusunda iş hayatında ne kadar başarıyı sorgulamamız gerekiyorsa ilişkilerde de delegasyon konusunun sorgulanması gerektiğini inanıyorum ben. Şimdi e, bir kadın ilişkide değerli olmak ister, bir erkek de yeterli hissetmek ister. Tamam. Yani değerli hisseden, hissetmek isteyen bir kadın, yeterli hissetmek isteyen de bir erkek düşünelim. Şimdi değerli hissetmek isteyen bir kadının değerli hissedebilmesi için erkeğin onun için bir şeyler yapmasına izin vermesi gerekiyor. Hani bu ama erkeğin nasıl yapması gerektiği kuralını kadın koymayacak. Erkek kendisi neyse onu verecek ona. Fakat ne yazık ki Türkiye'de ya da belki dünyada da bunu görüyoruz. E, kimse kimsenin kendi yapabilecekleri kadar bir şeyler sunmasını e, kabullenemiyor. Herkes kendi istediği şekilde almaya çalışıyor. Yani <clears throat> e, sevgiyi veriş biçimi de bizim istediğimiz gibi olacak. E, bize memnun edici bir şey yapacağı zaman da bizim istediğimiz gibi olacak. Biraz tabii e, maalesef ki kadınlarımız zaman içerisinde e, ayaklarını üzerine basıp kendi hayatlarını yönetebilme kabiliyetini edindikten sonra, kendilerine en güzel şeyleri organize ettikten sonra o beklenti tabii yükseliyor artık hayattaki kategorize oldukları yer. Bu sefer beraber oldukları ilişkideki erkekten de aynı şeyi isteyebiliyorlar. Ancak erkek kendi bildiği kadarıyla ona sevgisini ifade edecek bir şey getiriyor. Bu sefer kadın ondan ne yapıyor? Yetinmiyor. Diyor ki yani bu mu bana? O zaman siz seçim aşamasında bunu yapacaksınız. Hani birbirinizden bu kadar yüksek beklentiye girip erkek yetersiz hissetmeye başladıktan sonra her şeyi bırakır. Öyle de bir yapısı var. Ee, hani bir süre siz onun getirdiği bir şeyi beğenmezseniz, bir erkeğin size verdiği şeyi, onun gönlünden kopmuş getirmiş olduğu şeyi beğenmezseniz, burun kıvırırsanız bir süre sonra erkek onu vermeyecektir, yapmayacaktır. Sonra da e, maalesef birçok e, kadın katılımcının, danışanın, ben bunlarla e, iletişim halinde olduğumuz için hep şikayet var. Her şeyi ben yapıyorum. E sen baştan zaten gücü koydun ortaya. Sen ben çekerim, çeviririm, hatta her şeyi ben yaparım dedin, aldın üstüne. E şimdi ne yapacak? O kişi senin için bir şey bulamıyor ki yapsın, memnun etsin seni.
Şikayet ediyorsun.
Bakın bunlar hepsi aslında bizim çantamızda getirdiğimiz işte alışkanlıklarımız. Biz kadınlar ayaklarımızın üzerinde durabiliriz. İş hayatında çok başarılı olabiliriz. Çok iyi kariyerler elde edebiliriz. Birilerinin başında lider olabiliriz. Bunları yapmamız çok güzel bir şey. Kadının kendisini iş hayatında ifade etmesi harika bir şey. Burayı kesinlikle devam edelim. Ancak işten çıktıktan sonra kadın olduğumuzu hatırlamamız gerekiyor.
Yani orada bir iş kadınıyız. Ancak iş kadınıyken biraz daha e, detaycı, neden sonuç ilişkilerine takılan, ortamdaki eril enerjiye uyum sağlaması gereken erili kuvvetli kadınken dışarıya çıktığımızda, özel hayatımıza geçtiğimizde artık biraz daha dişil tarafını devreye alıp eril tarafını biraz daha sakinleştiren, o dengeyi kurabilen, böylelikle hani ilişkide bari bir şeyler akışta ve rahatlıkta gitsin ki bedenin, zihnin, ruhun rahatlasın, buna izin vermesi gerekiyor ki ilişki dengeye otursun. Özellikle son e, herhalde on beş senede kadının bu kez, e, bu sefer bu dengesiz eril enerjiyle çıkışı e, erkeği de pasifleştirdi gibi hissediyorum e, diye düşünüyorum. <laughs> Hani gördüğümüz bu. Tam yani pasif olmuş, her şeyi kadının üzerinden yaşamak isteyen erkek profiline de denk geliyoruz artık. Ha, bu erkek kadın ayrımı yapmak da doğru bir şey mi? Değil. Hani toplumsal cinsiyet kavramına girmekten çok da hoşlanmıyorum. Bununla birlikte e, her iki tarafında maddi ve manevi kararlı ve dengeli bir şeyleri de üretmesi ilişkiyi sıkı tutacağına inanıyorum. Yani illa sen yaparsın ya da ben yaparım değil. Evet, zaman zaman kadın da organize edebilir. Organizasyonu zaman zaman erkek de eline alabilir. Ama bu paslaşma yumuşak, e, sevgi dolu, e, hani attığın zaman ortaya karşı tarafın bunu alıp anlayacak, seze, sezebilecek de kabiliyeti olmalı. O zaman biz de hayatımıza seçeceğimiz kişiyi gerçekten seçeceğiz. Böyle bakmak gerekiyor.
Yani öyle bir yerden aldın ki konuyu. <laughs> Şimdi e, kesinlikle söylediklerinin e, hepsine katılıyorum. E, yani şimdi kadının eril hale dönüşmesi çalışma yaşantısında, erkeğin e, pasif hale gelmesi demeyelim ama erkeğin daha çok suskun hale gelmesi diyelim. Çünkü hani e, sussam gönül razı değil, hani konuşsam zaten anlamıyorsun, o zaman niye çabalayayım moduna geçen bir yapıdan bahsediyoruz. Ama dediğin gibi toplumsal cinsiyet ayrımı veya işte bu tarz kadının iş hayatına katılmaması, bu, bunlardan bahsetmiyoruz. Ama e, eğer bir kadın erkek ilişkisindeki alışkanlıklardan ve bu alışkanlıkların ilişkiye zarar veren yanlarından konuşuyorsak bunları konuşuyor olmamız lazım. Yani kadının kadın olabilme halini, erkeğin de erkek olabilme halini konuşabiliyor olmamız lazım ki o rolleri de konuşalım. Yoksa hani e, zaten olay çok bambaşka yerlere gidecektir. E, ya da hani olduğu halde herkes mutluysa zaten sorun yoktur ya da hiçbir şey değiştiremeyiz. Şimdi e, söylediğin gibi erkeğin e, yeterli hissetmesi, kadının kendini değerli hissetmesi nasıl olur sorusu ve bunun için gerçekten üzerimize düşenin fazlasını mı yapıyoruz, üzerimize düşeni gerçekten doğru mu yapıyoruz konusu önemli. Mesela tam bu noktada sen e, anlatırken aklıma şu soru geldi. E, diyelim ki işte kadın harika yemek yapıyor. Evet, hani yatkınlık ve yetkinlik açısından e, ve geçmiş hani belki de e, genetik olarak yani evrimsel olarak hani çok daha iyi, işte estetik anlamda çok daha iyi vesaire. E, ama diyelim erkek de böyle bir çaba içerisinde sofraya bir tabak çorba getirmek istedi. Ama kadınınki kadar güzel olmadı bu çorba doğal olarak. Belki de tırnak içerisinde doğal olarak diyorum. E, ama burada önemli olan niyet. Yani e, dediğin gibi o değeri gösterme şekli olarak bir şeylerde yani o çorbada benim de tuzum olsun diye eğer elini bir şeylere attıysa ama sen ben daha iyisini yapıyorum ya da işte çekil kenara ya da işte döktün mutfağı ne hale getirdin. Hani olayın özüne değil de olayın şekilsel yanlarına odaklandığın zaman e, bu sefer dediğin gibi karşındaki insan küsebiliyor. Yani o zaman yapmayayım. Hani ben bunu yapabiliyorum ve iyi niyetli senin önüne bunu getirdim.
Hı hı.
Şimdi o zaman hepimizin şu soruyu sormamız lazım. Ya da bunu karşı tarafta kadın için de belki örneklendirebiliriz. Yani önemli olan hı hı.
Mesela bak bir örnek vereyim. Ben sana bir örnek vereyim. Burada kendimden örnek vereyim.
Tamam, evet çok güzel.
Ben çok fazla yemek yapmaktan hoşlanan biri değilim. <laughs> Yani ama yemek konusunu organize etmek konusunda gerçekten çok başarılıyım.
Hı hı.
Yani çünkü bu benim iş hayatımda yemek yapmak için çok fazla zamanım olmuyor ya da tercih etmiyorum. Ama organize etmek konusunda çok güçlü bir yeteneğim var. Kendime de, misafirlerime de ya da hayatımda eğer birisi olursa ona organize etmekten çok da keyif alıyorum. Neyin nereden, ne kadar faydalı, nasıl sağlıklı, nasıl lezzetli olduğunu çok iyi bilirim. E şimdi e, örnek bir e, insan benimle birlikte olduğu zaman benim yemeklerimi illaki yemek gibi bir ısrarının olmasını tercih etmem. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Kendimi sevdirmek için de ya da beni onaylasın, kabul etsin diye de yemek yapmayı tercih etmem örneğin. Hani sırf o ilişkiyi başlatayım diye olmadığımız birisi olmayalım diyorum. Anlatabildim mi?
Orası kesin. Yani tabii orası kesin. Yani bir kere olmadığın kişi olmaya çalışmak e, ve bunu özellikle artık rutin bir davranışa dönüştürmek, alışkanlık haline getirmek zaten seni bitiren bir şey. Yani sen e, öz kaynaklarını, sermayeni yiyorsun demektir. Hazıra daha dayanmaz derler ya. Yani sen eğer o mevcut enerjini, o enerji altyapını, işte sevgi diyebiliriz, o enerjiye aşk diyebiliriz, heyecan diyebiliriz ya da e, senin o aileye ya da ilişkiye ya da sevgiline atfettiğin değer her neyse o değerin tamamı, o enerjinin bütünü senin hazır enerjin, sermayen. Ama sen İstemediğin bir davranışı sırf beğenilmek, takdir edilmek için sürekli hale getiriyorsan ve bir süre sonra artık taşıyamayacağın noktaya geldiğinde bile devam ettirmeye çalışıyorsan bir kere zaten geçmiş olsun yani. Hani ne heyecanın kalır ne sabrın kalır. Ee, bir süre sonra sen bitersin. Onu başta kendin doğru e, konumlandırman gerekiyor. Burada eyvallah. E, ama bir önceki konuşmadaki e, hani konuyu çok dağıtmamak adına e, özellikle toplumsal e, hani perspektiften baktığımızda kadının toplumdaki rolünden aldığı özellikle çalışma yaşantısında işte daha eril olma hali, işte daha rekabetin içine katılma hali, e, o günlük çalışma yaşantısının içine katılma zorunluluğu ya da katılma durumu ya da imkanı, fırsat adına her ne dersek davranışı.